Sağlıklı kalın. Mehdi bir de kalın bitimden kalın. Mehdi bir istedim.
Verdim cananım maralım, o da çıktı hayırsız.
Ben ben dandım.
Çaresizim çaresiz
Danan ateşte kadın ben.
derde düştüm dermansız
Anlamadım beni. Anla, anlamadım beni.
Birine
Danan ateşte kaldım. Danan ateşte kaldım.
O da çıktı hayırsız. Çaresizim
Hmm, ben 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 dandım.
derde düştüm
Danan ateşte kaldım. Anlamadım beni. Dinlemedi beni. Dinlemedi beni. Gö, göt, göt, götlerim, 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 götlerim kapandı.
Derde düştüm ben nedim?
Kapandı götlerim.
Birine gönül
Ben, ben birine, ben, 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 ben birine inandım, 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 inandım.
o da çıktı Derde düştüm dermansız
Nasıl yaptım, nasıl yaptım, nasıl anlamadım, anlamadım. Benim belediye halle, benim belediye <coughs> hallere getirdi. Benim belediye hallere getirdi. Mesut mu oldun? Ağla, ağla, ağla bittim. Ağla, ağla bittim.
O da çıktı hayırsız.
Ağla, ağla bittim ben. Kurbanım, kurbanım, kurbanım bakıttana. Kurbanım gülüttene. Kurbanım gelittene. Dedim, dedim bana.
Hayırsız.
Ne olduğumu bilemedim. Ne olduğumu bilemedim.
Derde düştüm
Bilemedim. Anlamadım beni, dinlemedi beni. Din, dinlenemedim beni. Kurban olayım bana. Kurban olayım bana. Kurban olayım bana. Kurban olayım bana.
Çaresiz ben
Benim bir kez olsun dinlemedim.
dermansız ben nedim?
<coughs>
Birine gönül verdim
Beni bir kez olsun dinlemedin. Beni bir kez olsun anlamadın. Beni bir kez olsun, bir kez olsun dinlenemedin. Adetlerin izine dandım. Adetlerin izine kaldım. Adetlerin izine dandım. Dandım, dandım. Dandım. Beni, beni için, beni için, beni için bitirdiniz.
çaresiz
Memnun musunuz? Memnun musunuz? Beni için bitirdiniz. Ben dandım, dandım kalıplara gittim. Dandım kalıplara gittim ben.
O da çıktı hayırsız.
Dandım kalıplara gittim ben. Dandım, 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 dandım beni una.
Dermansız
Dandım beni una. Dana, dana ateşlerdeki bilim. Ben bir gün, bir gün oldum gülemedim.
Hayırsız.
Bir gün oldum gülemedim. Bir gün oldum topuklarımı, topuk, topuklarım, topuklarımı üstten basarak gülemedim ben.
Birine gönül
Cennetin kurbanlarım.
maralım, Hayırsız.
Cennetin, cennetin kurbanlarım.
Götlerim, götlerim, götlerim. Götlerim benim. Götlerim ben. Ötledin beni, ötledin beni, öt, ötledin beni. Ama beni, ama beni deketip de gittin. Ama beni deketip de gittin. Deketip de gittin. Tanıdım. Tanı ateşte, tanı, tanı ateşte, tanı ateşte de kaldım. Ateşlerin içinde kaldım. Sen beni anlamadın. Sen beni dinlemedin. Sen beni dinlemedin. Hep, hep tut da bende, hep tut da, tut da bende, tut da bende, tut da bende, tut da bende. Ben, ben kendi kendime, kendi kendime, kendi kendime bittim. Bittim. Bittim ben. Bittim ben. Bitti. Bittim ben.
Çıktı hayırsız.
<clears throat> Ben kendi, kendi kendime, kendi kendime, kendi kendime, kendi kendime dedim. Neden, neden derttin deli gönlümden? Deli gönlüm neden derttin? Ben, benim belediye hallere getirdin. Belediye hallere getirdin beni. Beni bir gün olsun din, beni bir gün olsun dinlemedin. Beni bir gün olsun anlamadın. Beni bir gün olsun dinlemedin. Beni bir gün olsun anlamadın. Anlamadın beni. Anlamadın beni. Kurban olun bize. Kurban o, kurban olun bana. Anlamadın beni. Kurban olun. Ben ağladım, ağladım, ağladım. Sonunda kalbim, kalp olan ben oldum. Kalp olan ben oldum. Kalpler kalpten ben oldum. Kalpler kalpten ben oldum. Kalpler kalpten ben oldum. Ne olduğumu da, ne olduğumu da bilemedim. Bilemedim.
Gönül verdim cananım
<clears throat> Umut, um, umut, um, <coughs> umut, um, umutlarım alelem, umutlarım alelem bitti. Umutlarım alelem bitti. Alellerim umuttan bitti. Ben, beni, ben, beni benden, beni benden yıktınız. Beni benden taktınız. Tanıdım. Ateşlerin, ateşlerin, ateşlerin içinde kaldım. Ateşlerin içinde kaldım ben. İp beni, ip beni dinlemedin. İp beni anlamadın. İp beni dinlemedin. Kulak vermedin bana. Kulak vermedin bana ne?
Birine gönül
Me, met, metti bir de kalın, dağılık bir kalın, metti bir de kalın, bizimle kalın, metti bir.
Çaresizim çaresiz ben nedim? Derde düştüm dermansız.